Bu altmış sekizlik birkaç eksiği var. Eksentrik kolu var. Lastikleri tamam. Panonun içinde az bir eksiklik var. İşte masası bu. Bu da yine altmış sekizlik çalışır durumda. Ee, ay çene. Vakvak çene diyorlar, ay çene diyorlar. Çalışır durumda. Bu da seksen beşlik. Bu da torba çene. Panosu. Yine aynı şekilde her şey mevcut. Kestiğim mallar bunlar. Büyük denemek için kesmiştik.